Merhaba arkadaşlar. Şu anda bir challenge hazırlıyorum. Birazdan Oksana'yı çağıracağım ve bir challenge yapacağız. Şöyle hemen size anlatayım. Arkamda bir tane tahta var. Önümde de e, kalem ve beyaz kağıtlar var. E, şöyle ki ben Oksana'nın sırtına, daha sonra o benim sırtıma böyle sırtında bir şeyler çizmeye çalışacağız. Oksana da benim burada çizdiğim şeklin ne olduğunu anlamaya çalışacak ve benim yaptığım kalem hareketlerini burada e, yapacak. Eğer benim çizdiğim şekli burada birebir aynısını çizerse ya da yaklaşırsa diyeyim, e, kazanmış oluyor. Eğer ortaya saçma sapan bir şey çıkarsa da, hiç alakası olmayan bir şey çıkarsa da kaybetmiş sayılıyor. Bu böyle. Şimdi e, kağıtları tutturmak için şu asaçlardan kullanacağım. Evet, her şey hazır. Gelebilirsin Oksana.
Merhaba.
Merhaba. Evet.
Ne yapacağız Ayşe?
Ne yapacağız? Şöyle ki bu kağıdı senin sırtına koyacağım.
Aa, bu resim challenge.
Evet, çizmeye çalışacağım.
Ha, anladım, anladım.
Sen de oraya çizeceksin.
Ben biliyorum.
Biliyorsun.
Umarım kazanırım.
Süper. Tamam, o zaman başlayalım.
Evet.
Taş kağıt makas. Evet. Taş kağıt. Ah! <laughs> O zaman o mu çiziyor? O çiziyor. Çiz. Sırtıma çiz.
Ben senin sırtını çizeceğim.
Sen çizeceksin, ben yazma. Bir şey diyeceğim. Şimdi nasıl yapacağız? Ayakta olmamız gerekiyor. Şöyle ki.
Tamam. O zaman ben kağıdını yapıştırayım.
Dur, dönmem lazım.
Saçları e, toplayabilir misin Ayşe Hanım?
Ee, tabii, evet. Şöyle. Böyle mi? Anlaşılır olursa çok memnun kalırım. Please. Dur, saçımı şu tarafa alayım da ben. Tamam, şimdi oldu.
Kararsız hanım.
Evet, tamam, şimdi oldu. Kaldırmadan çiz. Bir şey diyeceğim. Çiçek mi yaptın? Oh yeah! Bunu yaptın. Bildin mi? Aa, <laughs> e kolay kolay çizmişsin. Kolaymış.
Ne, ben fabrika çizdim artık.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ne yapayım ya? Güzel çiçek oldu ama seninki dört yaprak ve benimki beş.
Bir şey... Ha, yok, anladım zaten kaldırmadan böyle.
Yani.
Küçük bir şey rica edeceğim. Masayı biraz ittirebilir miyiz? Ben sıkıştım da. Tamam. <laughs> Şimdi ben sana çiziyorum. Ee, bir sıfırız şu anda. Evet.
Benim yapıştırabilir misin acaba?
Ee, aslında ona gerek yokmuş gibi ya. Ya da yapıştırayım, dur. Kapüşonunu tutturayım.
<laughs>
Hı. Tamam, daha tutturayım.
Ben çizeceğim değil mi şimdi?
Ne çizsem acaba? Sen çizeceksin. Yer değiştirmemiz gerek. Dur bir dakika, çıkıyorum şuradan. Gireceğim şimdi. <laughs> Evet. Aa, böyle de solak oldum. Ama neyse.
Hmm.
Evet, dur. Aa, ne çizsem? Çok basit bir şey çizmeyeceğim Oksana ben.
Aha.
Şöyle ki.
Bas.
Aslında basit.
O nedir ya Ayşe?
Yok artık. <laughs>
<laughs> Ben hiçbir şey hissetmiyorum.
Devam ediyorum. Hissetmiyor musun?
Hı.
Kalın giymişsin sen de. Devam ediyorum kaldığım yerden.
Bas bas, ben çok hissetmiyorum.
Tamam, bastıracağım bak. Bir şey diyeceğim, bastırıyorum ama kağıt yırtılır da bu sivetine geçerse. Devam ediyorum.
Tamam. Valla ben hiçbir şey doğru düzgün hissetmiyorum ama bilmiyorum ne çiziyorsun sen.
Ya şaka yapıyorsun. Ne demek hissetmiyorum. Bastırdım iyice.
Tamam mı?
<laughs>
Bu bilmiyorum.
Tamam, bitiriyorum.
Kedi mi?
Aslında bitti bile yani. Tamam, bitti, bu kadar.
Kedi.
Bu.
Çok merak ediyorum ne çizdi bu. Yani
Hemen hemen söküyorum. Bakar mısın Allah aşkına? Allah aşkına bu nedir?
bu nedir?
Bu nedir?
Ya ama aslında bak benzemiyor muydu? Bak şöyle şöyle şöyle.
<laughs> Bastırıyor, bak ne kadar bastırmışım, gördün mü?
Anladım ben hatta ve hissettim ki yuvarlaklar vardı ve şey vardı.
Evet, yuvarlak vardı.
Çık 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 sen bu karede. Yani anladım.
Şöyle şöyle yapmış.
Anladım. Tamam, bilmedim ama yine de benziyor değil mi arabaya?
Tamam. Ben iki, ben iki.
Aynısı.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ben sana şimdi çizeceğim.
Hadi bir tane daha. Evet. Ben kalem alayım.
Ben şimdi onu bir çizeceğim ki.
Dur bir dakika. Ama dur, bir çizgi elini kaldırdığında ben de çizeyim.
Tamam.
Ben şöyle eğileyim de düz olsun.
Tamam. Tamam.
Yaptın mı?
Evet.
Sen ne yaptın? Şöyle bir şey yaptın. Sonra böyle bir şey yaptın. Evet.
<clears throat>
<laughs> Böyle bir şey yaptın.
Hmm. Mikrop gibi olmuş.
<laughs> Ne hissediyorsun?
Yani tamamdır. Yani ben böyle bir palm çizdim ve bak.
Ama bilmişim. Bak. Bak, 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 bak.
Aha, bak bak bak. Aha.
Bak, bak, bak bilmişim.
Bak bak. Evet.
Evet. Güneşi de yapmışım.
Yani burası yangın gibi olmuş aslında. Yani A'da da bir yangın.
<laughs> Asuyla mı?
A, A, A.
Asuyla dedi. Bana Asuyla dedi.
Yok. A'da da. A'da da bir yangın dedim.
Ha. Tamam, neyse, önemli değil. Ee, bunu da bilemedi. Bildi mi sayıyoruz?
Yok. Ben de bildim ya. Aa, kamera hayır diyor. <laughs>
Şimdi bunu yarım mı sayacağız bilmiyorum. Son durumumuza bir bakalım. Şimdi ben bu çiçeği bildim. Bir. Bir puan oldum ben.
Hı hı.
Sen bu arabayı bilemedin.
Hı hı.
Bana puan geçmiyor o zaman.
Hı hı.
Hala bir sıfır. Okey. bir sıfır. Bunu da bildik mi sayıyoruz?
Hı hı.
Bilmedik sayıyoruz. O zaman hala durum bir sıfır. Şimdi ben çiziyorum. Eğer bilirsen Oksana bir bir oluyoruz. Eşitleniyoruz. Bilemezsen de ben kazanmış oluyorum. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam hadi o zaman. Dön bakalım. Şöyle yapabiliriz. Eğer sana ters gelmeyecekse bak tahta burada dursun. Bakayım sen. Doğru. Sağ, sağsın zaten. Tamam. Ne çizsem?
Ya kolay bir şey. Bir bir olsun ya.
Evet. <laughs> Tamam. Tamam, kolay bir şey çizeyim. Ne çizeyim? Ne çizeyim? Tamam. Çok basit bir şey çizeceğim. Tamam.
Hı hı.
İstersen yap. Evet. <laughs>
Oy. Burada da biraz zor. Bilmiyorum nereye girdin.
Ya bir yere girmedim. Sırtının şeyinde. Şurada kemik kemik var burada. Kemiğim var.
Keselim.
<laughs>
İyi bilemedim değil mi? <laughs>
Hayır, doğru gidiyorsun. Zaten şu an sadece çizgi yaptığım için yerlerinde sıkıntı var sadece.
Galiba acaba bu evde, evin içinde ba-, boru vardı ve duman mıydı?
Evet.
Boru bildim değil mi?
Bildin, evet. Zaten sadece çizgi yapmıştım.
Sadece benim,
Doğru. Yani tahminim doğru.
benim iki borulu ev olmuş.
<laughs> Tamam, evet. Bak kazandırdım sana, gördün mü?
Ya işte arkadaşlık budur yani.
Evet. Evet. Bir bir olduk. Berabere.
Evet.
Sonra rövanşını yaparız. Daha zor şekillerle. Daha donanımlı geliriz.
Umarım. Umarım. Teşekkür ederim Ayşe.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bana eşlik etti.
Eğlendin mi?
Teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim.
Özledim.
<laughs> Uzun zamandır yoktu da kendisi. <laughs> Yeni görüştük biz de. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Ayşe.
İki bacalı ev.